Şükre dair. Ona yaraşır sözü bilemediğimden dosta şükre dair bir şey söyleyemiyorum. Bedenimdeki her kıl onun bağışıdır. Her tüy için nasıl bir şükürde bulunayım? Ne kadar övgü ve şükür varsa bağışlayıcı Allah'a özgüdür. Çünkü her şeyi yoktan var kılmıştır. Hangi güç onun bağışlarını niteleyebilir? Ne kadar nitelik varsa onun şanında kendinden geçmiştir. Çamurdan yaratmıştır insanı ve ona ruh, akıl ve kalp bağışlamıştır. Anne rahminden son nefesine değin tükenmez hazinesinden ne armağanlar sunmuştur. Seni temiz topraktan yaratmıştır. Oraya temiz olarak girmeye çalış. Gönül aynanı paslandırma. Paslanan ayna cila tutmaz. Kazandıklarından dolayı bileğine güvenme. Ey kendine tapan sersem! Ellerini, kollarını harekete geçiren yaratıcıyı neden görmüyorsun? İyiliği Allah'tan, onun rahmetinden bil. Bilek gücüyle top çelinmez. Allah'ın bağışı olmadan hiçbir şey elde edilemez. Sen kendi benliğine sahip değilsin. Kendi başına kalsan bir an ayakta duramazsın. Sana sürekli ondan yardım erişir. Önce konuşamayan bir bebektin. Anne karnında rızık bir göbek bağıyla gelirdi sana. Bağın kesilince yiyeceğin de kesildi ve iki elinle annenin memesine yapıştın. Gurbette hastalanana nasıl ilaç olarak su getirilirse sen de öyle oldun. İki süt çeşmesi sana en gıdalı yiyeceği sundu Allah'ın hazinesinden. Annenin göğsü cennetindi. Memeleri süt ırmağıydı orada çağıldayan. Anne can besleyen güzel bir ağaçtır. Çocuk o ağacın sevimli ve nazlı bir meyvesidir. Süt kalbin kanıdır. Göğüs damarları yüreğe uzanır çünkü. Çocuk süt içerken dişlerini annesinin yüreğine batırdığı halde annesinden ona derin bir sevgi ve şefkat akar. Çocuk güçlenip dişlenince memeye acı sürer anne. Çocuk uzaklaşır ondan ve başka bir rızka erişir. Tövbede yol çocuğusun sen de. Günahı ancak sabırla unutabilirsin.
Mezardaki böcekler. Bir genç annesinin sözünü dinlemedi. Kadıncağızın gönlü incindi, yüreği yandı. Beşiğini getirdi umutsuzca. Önüne koydu ve "Ey güçsüz günlerini unutan yavru, sürekli ağlayan mini minnacık bir bebek değil miydin bir zamanlar? Geceleri bir damla uyku haram olurdu gözlerime sana bakmak için. Bu beşikte iken güçsüzdün. Yüzüne konan sineği kovmaktan acizdin. Şimdi büyüdün, güçlendin. Bu da geçicidir. Gün gelir bir tahta ata biner, geldiğin yere toprağa girersin. Sana ilişen bir karıncayı kovacak gücü bulamazsın. Göz çerağın söner. Mezardaki böcekler beynini oyarlar. Yürürken yol üzerindeki çukuru fark edemeyen bir körü görürsün. Onu gördüğüne şükretmelisin. Aklı ve yüreği sana hoca öğretmedi. O bağışlamadı. Çamurunu Allah bu niteliklerle yoğurdu. Gerçeği kabullenecek bir kalp vermeseydi sana, hakikat yalan gibi gelirdi kulağına. Güzel suret, güzel huy. Allah sonsuz gücüyle kaç boğumu birleştirmiş ve parmağı yaratmıştır. Öyleyse ilahi sanatın bir harfine parmak basmak çılgınlık olur. İnsanın yürüyebilmesi için kaç tane kemik bir araya getirilmiş ve sinirlerle birbirine bağlanmıştır. Topuk ve diz hareketlenmedikçe ayak yerinden kalkmaz ve insan adım atamaz. Omurga tek parça kemikten oluşmadığı için secde etmek insana güç değildir. Allah iki yüz parçayı birleştirip seni balçıktan var kılmıştır. Bedeninde üç yüz altmış damar bulunur. Vücudun toprak, damarların ırmak gibidir. Allah başımıza göz, akıl ve düşünce kuvveti yerleştirdi. Bütün organlarımız kalple, kalp de ilahi bilgiyle yüceldi.
Hayvanlar yüzleri yere doğru alçalmış biçimde yaratıldı. İnsan elif gibi ayakları üstünde yükseltildi. Hayvanlar yemek için baş eğer. İnsan yemeğini önüne getirir. Bu kadar çok yücelik varken sende başını kulluktan başka bir iş için eğmen yakışır mı? Dış görünüşe aldanma. Güzel ahlaka ulaşmaya çalış. Doğru boy post değil, doğru yol gerek insana. Yoksa kafir de biçim olarak mümine benzer. Akıllı insan kendisine göz, kulak, ağız, akıl ve kalp veren yaratıcının buyruklarına karşı çıkmaz. Düşmanını taşla ezmiyorsan da sakın dostla savaşa kalkışma. İyilik bilenler eriştikleri nimeti şükür çivisiyle sağlamlaştırırlar. Şükür nimeti arttırır. Padişah attan düşmüş, boyun kemikleri birbirine girmiş, fil gibi boynu içeri batmıştı. Bedeni dönmeyince kafası da dönmez oldu. Hekimler iyileştirebilmek için çalışıp didindiler. Fakat ellerinden bir şey gelmedi. Bir Yunanlı hekim çıkıverdi sonunda. İyileşmesine neden oldu padişahın. Damarları iyileşti. Yunanlı hekim çalışmasaydı sakat kalabilecekti. Sultan iyice iyileştikten sonra Yunanlı hekim ziyaretine gitmişti. İyilik bilmeyen padişah hekime teşekkür etmedi. Onu ödüllendirmedi. Hekim üzüldü ve incindi. Çıkarken, eğer boynunu çevirip eski haline getirmeseydim, bugün o yüzünü benden çeviremezdi, dedi. İntikam almak için bir tohum gönderdi sultana. Buhurdanda yaksın, çok hoş bir tütsüdür bu, dedi. Tütsü yaptıran padişah şiddetli biçimde hapşırmış ve boynu eski durumuna dönmüştü. Buyruklar verdi Yunanlı hekimin bulunması için. Adamları günlerce, haftalarca aradı, bulamadılar adamı. Diriliş günü elinin boş kalmasını istemiyorsan, boynunu Allah'a şükürden çevirme. Göz ayıbı.
Adam çocuğunun kulağını çekerek, "Şaşkın çocuk, sana baltayı odun kırman için vermiştim. Mescidin duvarını yıkmak için değil." Dil, şükür ve hamd içindir. Doğruluk üzere olan onunla başkasının arkasından konuşmaz. Kulak, gerçeği ve kutsal kitaptaki buyrukları dinlemek içindir. İftira ve yalanı dinleme. Göz, Allah'ın eserlerini görmek içindir. Gözün ayıbı, dostun kusurlarını görmektedir. Bağış ve teşekküre dair. Allah, geceyi dinlenmen, gündüzü çalışman için yarattı. Ay geceyi, güneş gündüzü parlatır. Güneşin ışıkları baharı bir sofra gibi açar önümüze. Rüzgar, yağmur, kar, bulut, kılıç gibi parlayan şimşek, hepsi ektiğin tohumun yeşermesi ve nimet olarak sana ulaşması yolunda hizmet görüyor, Allah'ın buyruğuna uyuyor. Bulut bir saka gibi sana su taşıyor. Susuz kalırım diye kaygılanma. Gözlerini, burnunu ve dimağını keyiflendirmek için topraktan renkler, kokular ve yiyecekler çıkarıyor büyük sanatkar. Zehirli bir böceğin eliyle bal gibi lezzetli ve tatlı bir gıdayı, balı gönderiyor sofrana. Havadan kudret helvası yağdırıyor. Ağaçtan hurma, hurmadan çekirdek çıkarıyor. Güneş, ay ve ülker, kainat sarayını aydınlatıyor birer kandil olarak. Senin için dikenden gül, yağdan misk, topraktan maden, madenden altın, odun gibi kuru bir ağaçtan taze ve yemyeşil yaprak var ediyor. Göz ve kaşlarını kudret eliyle dokuyor. Kendi eliyle nakşediyor onları. Mahrem oldukları, mahrem olanın yabancıya bırakılmaması gerektiği için. Gücü sonsuz olan Allah binbir çeşit nimetle, nazla besliyor varlıklarını. Tüm can ve yüreğimizle her an, her solukta ona şükretmemiz gerekiyor. Ey şanı yüce Allah'ım! Yüreğime kan oturdu. Gözlerim yara içinde kaldı. Bize yaptığın sonsuz bağışları anlatmaya dilim el vermiyor, gücüm tükeniyor.
Yerdeki yırtıcılar ve karıncalar ve denizlerdeki balıklar değil sadece, göklerdeki meleklerin tümü sana şükür yolunda çok az kalır. Ey Sadi! Sonu olmayan bir yola girdin. Güçsüzlüğünü göster, haddini bil. İyi günün değeri. Belaya uğramadıkça iyi günün değeri bilinmezmiş. Kıtlık anında yoksulun kışı zengine ne kadar kolay gelir. Sağlığı yerinde olan, acı çekip inlemediği ve uykusuzluk çekmediği için şükretmeyi aklından geçirmez. Erler gibi uçarak gidiyorsun sen. Ayakların çevik ve güçlü. Kafile içinde yürüyüşü ağır olanlar varsa onları beklemeyi unutma. Bu ayaklarının şükrüdür. Gençler yaşlılara, güçlüler güçsüzlere acımalıdır. Ceyhun'un kıyısında oturan suyun değerini ne bilir? Çölde yakıcı güneş altında susuz kalınca anlarsın suyun kıymetini. Dicle'nin kenarındakiler Zerut çölündeki susuzun halinden anlar mı? Sağlığın değerini sıtmayla titremeyen bilmez. Karanlık gece hiç uzun gelir mi sana? Naz içinde bir yandan öbür yana dönüyorsun. Kafası kesilmiş tavuk gibi yatakta hastalık ateşiyle kıvrananı düşün. Geceyi hasta bekler. Ona sor uzun geceyi. Davul sesiyle güç bela uyanan zengin, yoksul bekçinin geceyi nasıl geçirdiğinden habersizdir. Tuğrul Şah'la Hintli bekçinin öyküsü. Bir sonbahar gecesiydi. Tuğrul Şah saraya uğradığında kapıda Hintli gece bekçisiyle karşılaştı. Adı Nikbaht idi adamın. Talihi güzel, şansı iyi demekti. Karla karışık yağmur yağıyor, yıldırım düşüyor, şimşek çakıyor, zavallı adam Süheyl yıldızı gibi titriyordu soğukta.
Tuğrul'un yüreği sızladı adama. Saçak altına git dedi. Birazdan içeri gireceğim. Kaftanımı köleyle gönderirim, giyersin. Kar savruluyordu. Şah saraya girdi vakit geçirmeden. Üşümüştü. Şah'ın güzelliğiyle büyülendiği peri yüzlü bir genç vardı sarayda. Onunla karşılaştı Tuğrul ve kendinden geçerek dışarıdaki Hintliyi unuttu. Fırtına şiddetlenmişti. Nikbaht Şah'ın kürkünü bekledi. Bekledi fakat ne gelen vardı ne giden. Sabaha dek kaftanın hayaliyle bedeni üşüdü, umudu sıcak kaldı. Sabah bir fırsatını bulup Tuğrul Şah'a, "Sevdiğini görünce Nikbaht'ı unuttun," dedi. Keyifle geçirdin geceyi. Bizim üzerimizden nasıl bir gecenin sabaha erdiğini nereden bileceksin? Ateş yakıp kazan kaynatan, leziz yemeklerle sofra açan kervancılar, geride kalmış ve kuma batmış olanların halinden anlar mı? Ey gemici! Sürme gemini, dur, yardıma ihtiyacı olanların imdadına yetiş. Birkaç çaresiz suda çırpınıyor. Dalgalar başından aşıyor. Ey adımları güçlü, ayağı çevik gençler! Yavaşlayın, ağır olun. Kervanda güçsüzler ve yaşlılar var. Yuları devecinin elindeki deveye binmiş, mahfelde rahat içinde gidiyorsun. Çöl, dağ ve kumdan habersizsin. Kervanın hizmetçilerine sor bunları. İki hörgüçlü beserek bir deve taşıyor seni. Yürümenin zahmetini bilmezsin. Huzur ve güven içinde çadırda uyuyanlar, açlıktan kıvrılan ve gözüne uyku girmeyenin halini ne bilir? Yoksul iniltisi. Gece hırsızlık yapan birini yakaladı zabit. Getirdi karakola ve ellerini bağladı. Uyuyamadı, gece boyu kıvrandı durdu. Yeryüzünün simsiyah bir örtüye büründüğü bir vakitte iniltilerine uyandı hırsız adamın. Yoksulluktan şikayet ediyor, sızlanıyordu. Fakirlikten dolayı bu kadar ağlanır mı? Bana bak ve şükret. Benim gibi elin kolun bağlı değil. Hadi uyumaya çalış. Kendinden daha yoksulu görünce yoksulluktan şikayet etme.
Bağ. Giysisi olmayan bir adam bir akçe borç aldı arkadaşından ve onunla ham deriden bir giyecek diktirdi. Sızlandı sonra. Piştim bu derinin içinde, ne kadar çok sıcak. Zindanda tutuklu bulunan biri duydu bunu ve ey düşüncesiz adam dedi. Haline şükret. Benim gibi elin ayağın zincirle bağlı değil ya.